Ne 180, kafam karıştı, kafam karıştı. 187. soruya geldik. Hadi bakalım. Bu mikrofon da bazen böyle bunlar kardioid mikrofon ya. Yani ses perdesi en dar mikrofonlardan. Bunun öyle bir içi, ben içini bile araştırdım bunun. Böyle bobinlerde dönüyor sesler falan böyle bayağı çok yakınlaşınca insan sesini böyle çok güzel çıkartıyor. Hatta böyle bir film sahnesi bile çekebilir. Hatta vardı ya, Taken diye bir film vardı arkadaşlar. İzlediniz mi? Liam Neeson'ın oynadığı Taken, Taken, Taken 2, Taken 3 falan çıktı. Orada bir şey sahnesi vardır. Onu canlandırayım size. Bir konuşma sahnesi. Bu Taken'ın adamın adı Taken değil. Adamın kızını kaçırıyorlar. Bu kaçıran adamla telefonda konuşuyor. Böyle bir istihbarati bir adam bu bizim abimiz. Dur o sahneyi sana canlandırayım. Aynısını yapıyorum bak. Bunu izledikten sonra gir Taken Speech yaz YouTube'a. Taken Speech yaz. O konuşmayı izle. Aynısını yapıyorum bak şimdi.
If you let my daughter know, that will end of it. I don't look for you, and I don't persuade you. But if you don't, I look for you. I will find you, and I will kill you.
Aynısı olmadı mı? Vallahi billahi aynısını <laughs> yaptım ya. Hollywood'dan iş tekliflerini açın. Şimdi.